Tuzun sağlığımıza zararı az mı çok mu? Öteden beri sıkça tartışılan bir konu bu. Tuzsuz yapamayan, yediği her yemeğe daha tadına bakmadan tuz eklemekten vazgeçemeyen Frederick isimli genç bir adam bir gün bu alışkanlığının sağlığına zarar verdiğini fark ediyor ve bir karar alıyor. Artık hayatında tuza yer yok. Frederick, çiğ beslenme üzerine araştırmalarda bulunan bir yemek bloggerı aslında. Fakat her ne kadar sağlıklı beslenmeye çalışsa da kötü bir alışkanlığı var. Tuzsuz yaşayamıyor. Derken bir gün konuyla ilişkili bilimsel makaleleri okuyan genç adam günlük tuz tüketiminin 1500 miligramı geçmemesi gerektiğini öğreniyor. Yapılan araştırmalara göre nüfusun %99.4'ü bu sınırı aşıyor. Tuzun kan basıncını yükselttiğini ve tuz tüketiminin ilerleyen yaşlarda insanlarda yüksek tansiyon sorunlarına neden olduğunu, böbreklere zarar verdiğini, böbrek taşı oluşumuna hatta mide kanserine dahi sebep olabildiğini öğrenince bir şeyler yapması gerektiğini anlıyor. Uzun bir yolculuğa çıkan ve burada yemeği abartan Frederick geri döndüğünde şişmanladığını, vücudunda şişlikler oluştuğunu ve tansiyonunun da tehlikeli ölçüde yükseldiğini görüyor. Ayrıca günde 4000 miligram civarı tuz tükettiğinin de farkına varıyor. İşte bundan sonra tamamen tuzsuz bir aylık beslenme deneyine başlıyor. Ve tuzdan tümüyle arınmış bu yeni hayatından öğrendikleri ise şunlar. İlk kez yiyeceklerin gerçek tadını aldım, diyor Frederick. Bu nedenle daha doğru yiyecek tercihleri yaptığını, içinde tuz olan ekmek, kraker gibi hazır yiyecekleri de hayatından çıkardığını belirtiyor. Bu küçük bir adım gibi görünse de lüzumsuz bir biçimde hiç susamadığı gibi gece su içmek için de kesinlikle uyanmadım diyor Frederick. Bütün suyu yediği yiyeceklerden karşıladığını, tuz kullanmadığı için vücudunun ekstra suya çok da ihtiyaç duymadığını belirtiyor. Bu süre zarfında özellikle yüz bölgemde incelme oluştu diyor Frederick. Tuz tükettiğinde vücut suyu emdiği için göz altlarında ve yüzünde şişlikler meydana geldiğini belirtiyor. Kendimi bildim bileli özellikle sırt bölgelerimde akneler mevcuttu diyor genç adam. Tuzu bırakınca bu akne ve sivilcelerden kurtulmakla kalmayıp cildinin de artık sağlıklı ve pürüzsüz bir hale geldiğini belirtiyor. Eskiden uykuya dalma problemi yaşıyor, geceleri sık sık uyanıyordum diyor Frederick. Tuzsuz yaşamına başladığından bu yana ise geceleri mışıl mışıl uyuduğunu belirtiyor. Tuzsuz beslenme ile beraber kendini daha temiz hissetmeye başladığını ifade eden Frederick sözlerini şöyle noktalıyor. Hem bedensel hem de ruhsal anlamda artık çok daha iyiyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.